Bu, bu videomuzda ülkemizde seçimde milletvekili dağılımını belirleyen, herkesin duyduğu ama nasıl yapıldığını bilmediği bir seçim sistemi olan D'hondt sistemini on iki milletvekili çıkaran bir ilde beş siyasi partinin seçime girdiğini ve yukarıdaki oy oranlarını kırk bir, yirmi sekiz, on yedi, on bir ve üç puan yüzde olarak e, oy oranlarını aldığını düşünerek bir dağılım yapacağız. Nasıl yapıldığını anlatacağız. Burada şunu belirtmek istiyorum. B partisi ortak listeyle giren birkaç partiden müteşekkil bir parti olsun. Bunlar da münferit kendi başlarına girmişler ve A partisi yüzde kırk bir, B partisi yüzde yirmi sekiz, C partisi yüzde on yedi, D on bir, E de yüzde üç şeklinde bir oy oranına ulaşmış. Şimdi D'hondt sistemi ne arkadaşlar? Şöyle bir sistem D'hondt sistemi. Her partinin aldığı oyu milletvekili sayısına kadar bölüyoruz. Yani bire, ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya, yediye, on ikiye kadar hepsini bölüyoruz. Daha sonra bu ekranda oluşan bu sayılar içerisinde en büyük on iki değeri seçersek hangi partinin kaç milletvekili çıkaracağını buluyoruz. Ben hepsini bölmedim. Niye bölmedim? Çok küçükleri bölmenin bir anlamı olmadığı için bölmedim. Şimdi biz on iki milletvekilini bu partilere dağıtalım. Birinci milletvekilini A partisi çıkarır. İkinci milletvekilini B partisi çıkarır. Üç milletvekili olsaydı bu ilde C partisi çıkar, yine A partisi çıkarırdı. Dördüncü milletvekili, beşinci milletvekili, altıncı milletvekili, yedinci milletvekili, sekizinci milletvekili, dokuzuncu milletvekili, onuncu milletvekili, on birinci ve on ikinci milletvekili olmak üzere bu şekilde dağılır. Bu oy oranlarına göre A partisi bir, iki, üç, dört, beş milletvekili, B partisi dört milletvekili, C partisi iki milletvekili ve D partisi bir milletvekili olmak üzere toplam beş, dokuz, on bir, on iki tane milletvekili bu şekilde dağılmış olur. Teşekkür ederim.